Sesin çok kötü geliyor.
Meltem suyun altından mı konuşuyor?
Evet.
Batın Şahin.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Onun videosunu izledin mi?
Biliyorsun işte.
Anasını satayım, anasını satayım. Çok adam indi. Meltem kaç. Meltem kaç.
Ya bu şimdi ya.
Dayı şuradan bir alabilirsek bunu.
Meltem kaç Meltem.
Ya ben de kim konuşuyor bilmiyorum.
Oğlum nasıl öyle atladı lan? Hadi be dayı bir silah ver be.
<laughs> Meltem kaç Meltem.
Lan oha tek attım adama.
Ben
Kanka kapı açıl, kapı açıl. Bir tane daha indirdim. Ananı ananı ananı. Oh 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 oh.
öldüm öldüm daha girer girmez öldüm.
Yapma yapma.
Meltem öldün mü Meltem?
Sen bu kurtlar sofrasından.
Ulan Meltem var ya sen.
Ya sen yanımızdan ayrılmayacaksın.
Harbiden sen niye gittin ya?
Bak burası kurtlar sofrası. Yiyen yiyene.
Geldi içi adam.
Nerede bu?
Çıkma çıkma, dışarı çok kalabalık.
Doğru. Oğlum onlar ne lan? Dayı ne yapıyorsun dayı?
Kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Ananı gözünü.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden.
Efendim? Sesin kötü geliyor şey Meltem.
Adam geldi.
Size konuşmadım.
Uy Uzi.
Ha.
Sen niye bizle konuşmuyorsun?
Niye konuşuyor?
Sessiz ya bu. Normalde dışarıda böyle çenesi durmuyor ama.
Tamam da biz iyi insanlar değil miyiz?
Tamam. Değilsin Ahmet.
Kötü biri miyim ben?
Oy.
Eyvallah.
Oy.
İlk önce şurayı mı temizlesek, ne yapsak?
Marked a location.
Yok zaten var okul içi.
Oy bak bak bak, bakıyor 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 bakıyor. Bu bizi yedi bak. Açıkta koşmayın.
Tamam sakin ol.
Açıkta koşmayın. Kafayı da benden. Girin eve. Ev diyorum okula. La gencolar gelsenize.
Geldik. Oyna. Kız bu neye gülüyor?
Gel gel gülme gel. Oy M762 şunu alırım. Baba baba baba. Lan dayı bu nereye gitti adam?
Dışarıda biri var.
Bayılttım. Geliyor bir tane daha gel.
Helal. Geliyor geliyor, tamam arkandayım. Ha? Baygın.
Lan. Korktum anasını satayım ya.
Helalsin. Bitti bitti, benim kill de geldi helal.
Ya Genco yapıyoruz bu sporu ha. Hadi seri Tokyo oynayak gelin.
Çok seri çok seri gençler.
Şunda mı acaba ya?
Marked a location.
Yok yok, şurada mavide.
Aa lan adam içeride.
Aa bak gördünüz.
Gördüm gördüm gördüm. Girdim ben. Bayılttı mı lan?
Kafaya bak, kafaya bak hele.
Oo, flare gun var bunda.
Salla yukarıda da burada adamlar vardır.
Mermisi de var.
Nerede şimdi dayılar? Arkadan sıkıyor da burası temiz mi şimdi abi? Anasını satayım, anasını satayım. Abi bitirme. Abi Allah'ını seveyim abi. Abi bitirmiyor, koş koş.
Bitiriyor mu?
Bitirmiyor, koş gel.
Tamam çocuğu tutun.
Adam var bu arada ha, dikkat edin. Geliyor sanki, rush atıyor. Bot mu lan yanındaki?
Tamam gelsin gelsin gelsin. Gelirse anasını satarım.
Gelen bot, onu alın.
Marked a location.
Hitli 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 bas. Bas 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 hitli.
Girelim mi, girelim mi?
Son kişi. Gir tabi gir.
Girdim abi.
Gel ikinci kat merdiven.
Sol evde de vardı galiba. Abi girdim, abi girdim, abi girdim.
Merdiven bende.
Kanka gir kanka, takılma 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 takılma.
Solda burada.
Yukarıda mı? Yukarıda yukarıda gel.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Anasını satayım.
Allah kahretsin.
Abi tamam, sen bayılmadıysan iyi.
Lan.
Meltem neredesin Meltem? Sen tut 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 tut.
Ben aldım adamı.
Helal helal helal. Oğlum ne oldu lan, yatalak olduk böyle.
Tamam ben kilitleyim. Oy oy, araç geldi araç geldi.
Gördüm gördüm. Abi niye açılıyorsun ya?
Headshot yedi headshot yedi headshot yedi. HS yedi HS yedi HS yedi.
Bunlar durur mu şimdi abi?
Durdular. HS yediler.
Watch out!
Şurada. Ha siktir, beni nasıl vurdun öyle?
Atlamayın ha karşıya falan.
Yok.
Arkadaşı baygın. Arkadaşı baygın beni ta şeyden vurdu.
Çık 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 çık.
Aşağı in aşağı
Watch out!
Neredesin ne?
aşağı in, tam odada.
Abi.
Beni öldürdü. Beni bomba. Odada odada Selim odada.
O da. Abi nasıl oynuyor bu?
O odada arkada.
Nasıl oynuyor? Abi vallahi çok iyi oynuyor adam ya.
Eylül, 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 Eylül.
Hakan ses var mı Hakan? Hakan yavaş.
Hakan ses aç güzel kardeşim. Kardeşim bir şey olmaz. Renk kattık videoya. Oy silahlar silahlar.
Yanımızda gelenler var.
Aynen.
Şöyle ilk siftah pompalıyla
İlk siftahı açtım ben.
ananı. Lan! Lan kaçma. Abi şu an adamla öldüm deme, öldüm deme bana, öldüm deme bana.
Evden vurdu.
Vikingen tut sen, Vikingen tut, Vikingen tut.
Selim bizi korusana. Selim bizi korusana. Vikingen ölme Allah aşkına ölme.
Bayılacak mısın artık? 2 tane yedim be.
Ölmedim de. Ölmedim de çabuk gel. Öyle yürüme işte salak.
Şunun silahını alıp geliyorum bir dakika.
Oy fişek attılar.
Vikingen geliyor. Allah kahretsin seni.
Abi pingim çıktı, pingim çıktı, pingim çıktı, pingim.
Vikingen.
670 MS var şu an kendi internetimde.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Öldüm mü?
Vikingen ölme sikerim.
Öldü mü? Nerede kardeş? Yok bende de. Adamlar nerede? İşaret at.
Watch out!
Kanka burada. Burada.
Ben giriyorum o zaman. Bot bir sus kardeş ya.
Ben o botu bir alayım ya. Bana mermi lazım.
Aldım. Nerede adam? Bir daha işaret atsana.
Vurdu.
Dayı gördüm ki evin arkasındaki.
Yok yok.
Ay böyle takılırım anasını satayım.
Hakan sen helalsin.
Bir tane daha birisi mi yatıyor? Temiz mi şu an?
Arka var arka.
I got supplies.
Ay gerçekmiş bu.
Watch out!
Aldım aldım aldım.
Acil kapıyı aç.
Gel kanka.
Gel gel gel. Kit var mı?
Yok. Aa varmış lan. Ulan nerede bu gerçek adamlar? Gerçek mi lan? Aa gerçekmiş.
Helalsin, geldik geldik.
Önde bir tane daha adam var.
Gerçek.
Kanka önde.
Duyduk.
Oha duvar bug'ı var. Lan. Aldım. <laughs> Aynı adamı bir daha düşürdüm.
Orada gene.
Abi joystick.
Hakan açıl oradan.
Tamam temiz mi? Lan yanımda adam var, yanımda adam var.
Yok yok.
Hayır hayır hayır. Abi önlü arkalı şu an giriyorlar bana. Girdim girdim.
Bekle burada yapmam.
Abi şeyim takıldı. Öndekileri oynuyorum şu an.
Watch out!
Evet, bizim buraya eli dolu. Hakan arkaya gel Hakan.
Hayır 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 hayır. Abi son kişi ya.
Yeter artık dön geriye kurban hayran.
Hayır ya.
Sensiz olmaz.